Merhaba arkadaşlar, ben Poyraz. Bugün sizlerle beraber Pokemon Fire Red oynayacağız. Ee, bu kaçıncı bölüm oluyor? Ee, ikinci bölüm oluyor. Tamam, hatırladım. Girelim oyunumuza. Ya abi, basar mısınız? Save değil. Fast forward, hele şükür. <clears throat> Şimdi iyi görevimiz vardı. Şunu almadık. Hemen alalım. Poyraz kasabasından mı geliyorsun? Seni Profesör Oak mı gönderdi? Bunu al ve Profesör Oak'a götür. Kısaca. Evet, verdim. Hadi gidelim. Ay. Hızlı bir şekilde savaş yapmadan bu görevi layıkıyla yerine getirmek istiyorum. Oo, yanlış. Çimene girdim. Hoppala. Alev git. Ember. dört level tek atamam. Ama yarı canını götürürüm. Evet ve doğru tahmin. Dın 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 dın. Yıldırata is hot. Burn! Yaktım. Ember. Redeem Forest'ta ama alev çok işimize yarayacak. Abi basmıyor. Geldik. Şimdi hop girelim. Ha, Poyraz Pokemon'ları topladı mı? Bana paket gelmiş. Paket, paketi verdik. Delivery. Poke, aa, Pokebol'ları sana vermeyi unuttum. Teşekkür ederim. Dede. Ben unutma, bana yok mu? Al, sana da var. Aç gözlü. Aç gözlüsün, yemin ediyorum. Aç göz, tok göz ol biraz ya.
Poyraz ve geri alın bunu. Al bunu. Yolda ihtiyacın olur. <sighs> Beş tane poke topu aldık. Pokemon çıkarsa yakalayabilirsin. Biliyorduk amca. Rıza baba falan. Yok. Şanslı ol ve kaçırtma. Çok ileride olur. Benim rüyam. Ama ben çok yaşlandım. O yüzden sizin bütün Pokemon'ları toplamanız gerek. Senden ya tam. Ha, benim sister'ımdan git al diyor tam map'i. Tamam alırız. Hop. Daisy. Şimdi tekrar gidiyoruz. Evet. Bir Pidgey. Alev. Ember. Boom. sekiz level oldu. Bir Pokemon daha. Den den den. Bir Rattata. Alev. Allahu Akbar. Ee, hangi saldırı? Ee, çember saldırısı falan. Ember. Chamber değil, Ember. Old Ember. İleride Old Ember işimize yarayacak. O çıkmadı. Yolculuğa tam gaz devam. Devam devam devam. Ee, şu amcayla konuşacağız. Şu kadın şeye gitmenin en kısa yolu diyecek. Bir saniye. Böyle yapsam. Tamam, kötü oluyormuş.
Bag. Poke topu git. Tabi amca biraz canını azaltman gerekiyor ilk önce. Bunu hala bilmiyorsan git öl. Tabi adam yaşlanmış yani. Ne bilsin. Yakaladık. Kaça. Will let's go. Bize versen. Bu çok güçlü değil ama olsun. Pokemon Pokemon'dur. Eğer beleşse tabi. Adam telefon, ay ne telefon, televizyon verdi. Buradan bilmediğin şeylere bakabilirsin. Eyvallah dayı. Burada bir Pokemon yakalamak istiyorum. Biraz da kasılırız. Aa, ona kadar itemleri de alalım. Buradaki. Caterpie. Eh, basmıyor ay. Kırayım mı? Ee, Caterpie hayır istemiyorum. O yüzden Ember, Bug Type ve Vefat. Öldü. Caterpie vefat. Caterpie G G gençlik. otuz X P. İtem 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 item. Potion. Potion. Şuradan git. Arkadaşlarımla böcek avına çıktık. Birinden yakalamak isterdim. Burada Poketopu yok. Yukarıya git. Şu yukarıda olduğunu hatırlıyorum. Evet. Gördüm. Sol. Bir Willow. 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 Git Alev. Ee, fight. Çember saldırısı. Tek attık. Weedle G G. Abi A'ya basmıyor. Oy. Poke topu. Hop. Bir. Öyle ses yoktur ama. Eğer dokuz level olsun. A'ya basmıyor.
Abi basmıyor yeminle. Biz aslında Pidgey yakalayaydık. Da boş ver. Ben onun peşindeyim. Onun. O. Oh, beş level Metapod E X P verir de çok fazla kasılmak istemiyorum. Çünkü tek atabiliriz. Ama yani ayağımıza kadar gelmişken X P alalım. elli bir X P. Den den den. Ve Weedle. Alev. Ember saldı. Ember. Ember evet. Şak. Tek. Dun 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 dun. Hmm. Ember. Dun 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 dun. Ve level atlayacak sanırsam. Evet, on level daha buna yeter bu kadar level. Pikachu'ya tek atacağız. Oh, son anda. Abi basmıyor. Soldaki kızın dediğini hatırlıyorum. Rattataların keskin dişleri vardır gibi tarzından bir şey diyordu. Yes. Şunu yapmak istiyorum. Bir. Ee, bu videonun sonuna gelelim. Ee, beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi Pokemon'lar.